Merhaba sevgili dostlarım. Umarım iyisinizdir. Zaten gündemde olan bir konu halka arzlar. Evet, konumuz halka arzlar. Ufak kazançlar sağlıyor. İyi ki de sağlıyor. İyi ki de herkes değerlendiriyordur. Umarım herkes kazançlı çıkıyordur. Çünkü artık halka arzlara o kadar çok talep var ki dostlar, 600-800 TL değerinde hisseyi ancak alabiliyoruz. Tabii o 2-3 kat olsun. Burada herkes iyi niyetli. Herkes cep harçlığını çıkartmak istiyor. Ya da borsaya bir şekilde bulaşmış oluyor. Bu iyi bir şey sermaye piyasamız açısından. Ama dostlar, halka arzlarda şu hep unutuluyor. Ufak kazançlar sağlıyor bize ama büyük yaralar, büyük kayıplar yaşatacak. Bunu açık ve net söylüyorum. Burada ne demek istiyorum? Halka arzla katılanlarda bir sıkıntı yok. Zaten 1000-2000 TL yatırıyor vatandaş. 2-3 kat oluyor. 8000-9000 TL para oluyor. Para büyük değil. Para bizi yaralayacak kadar da büyük değil. %30 kayıp versek de bizi sıkıntıya sokacak para değil. Sıkıntı değil o. Önemli olan alışkanlıklarımızı. Evet, borsaya 2 milyona yakın yeni yatırımcı geldi dostlar. Belki 3-4 ay içinde geldi bunlar. Hadi yılbaşından bu yana kadar 2 milyon yatırımcı diyelim. Dostlar, 2 milyon yatırımcı çok iyi. Yani daha 6-7 yıla öncesine gidersek 2 milyon yatırımcı yoktu. Şu an sadece yılbaşından bugüne kadar gelen yatırımcı sayısı 2 milyon. Bunların çoğu halka arzlara gelen vatandaşlarımız. Çok güzel. Ufak da olsa kazançlar yapıyor. Yapsınlar. Mutlu oluruz. Mutlu olur herkes. Neden mutlu olmayalım? Sonuçta o para bizim cebimizden çıkmıyor ki dostlar. Ama dostlar, öyle bir kötü alışkanlık kazandırıyor ki bize maalesef borsaya başlarken kazanabileceğiniz en kötü alışkanlık. Ne kazandırıyor biliyor musunuz? Borsada para kolay katlanıyor algısı. Bu algı kafanızda varsa dostlar, bunu silin atın. Kafanızda bu algı varsa yakında batacaksınız. Kafanızda borsadan köşeyi dönülecek bir yer, paranı 1000 liranı koyuyorsun 5000 lira oluyor. Demek ki 1 milyon koysam kısa zamanda 5 milyon olur algısı varsa maalesef ama maalesef dostlar batacaksınız. O yüzden bu düşünce yapınızı değiştirmeden dostlar borsaya lütfen büyük paralar sokmayın. Özellikle halka arzlarla beraber borsaya gelen yatırımcı dostum. İnan senin iyiliğin için söylüyorum. Borsada böyle para kazanmak yok. Şu an zaten 1000 TL yatırıyorsun. 1000 TL'yi 3'e katlasan 3000 TL. Allah bereket versin diyorsun. Çok güzel, mutlu oluyorum da. Ama gaza gelip dışarıdan atıyorum kredili işlem, dışarıdaki evini arabanı satıp borsa her türlü paramı 4'e 5'e katlıyor diye lütfen ama lütfen bilinçsiz bir şekilde borsaya gelme. Çünkü halka arz bir istisna, zamanımız bir istisna. Çünkü bu alışkanlık neyi getirecek biliyor musunuz? Ya ne yatırsam 5 katı oluyor. Artık Amiyane tabirle abuk subuk hisselere yatırım yapmanızı sağlayacak. Yani bir dostuma ya da bir arkadaşımla konuşuyorum. Ona bir güzel hisse söylüyorum. Uzun vade diyor, çocuklarım için diyor. Bir güzel hisse söylüyorum. Karlılığı, yatırımı güzel. Hani BIST 30 hissesi olsun diyorum. Çünkü o kişi borsaya daha yeni başladığından dolayı ürkmesin diye. Ya diyor o şirket diyor 2-3 ayda diyor %40 %50 anca gitmiş diyor. İşte güzel diyorum. 3 ayda %50 kazanç çok güzel. Enflasyonun üstünde. Bankalar zaten bir yılda %40 veriyor. Sen 3 ayda %50 kazandırmış bu hisse. Ama diyor A hissesi var, B hissesi var, C hissesi var, ona katlamış diyor. Bu düşünce sizi bitirir. Ya şöyle düşünün dostlar. Halka arzda bir nevi patron, bir nevi demeyeyim, patronlar bize şirketini satıyorlar. Nasıl ben diyelim ki Ömer'in bir şirketi var, ben gidip Ömer'den şirket alıyorum. Hiçbir fark yok. Ömer bu kez bana satmıyor, 100 kişiye satıyor. Halka arzın mantığı bu. Halka arz herkesin işine geliyor. Devletin işine geliyor. Çünkü devlet kredi veremiyor. Bankalar kredi veremiyor. Parasal sıkılaşma var. Devlet de diyor ki kardeşim şirketini halka arz et. Yani halka sat diyor. Bende para yok. Bankada para yok. Faizler yüksek diyor. Patron da zaten diyor niye yüksek faiz alayım ki diyor. Şirketimin değeri 100 milyon diyelim. Diyor ki ya bu halka arzı edince diyor belki şirketimin %30'unu 100 milyona satacağım diyor. Bak şirketin tamamı 100 milyon etmezken şirketin %30'unu 100 milyona satıyor. Bir furya yükseliyor. Zaten ufak paralar, bir de eşit dağılımlı olduğundan dolayı risk de yok. Ufak paralar olduğundan dolayı bir sıkıntı yok. Halka arzlara girmeyin demiyorum. Girin. Ama dostlar alışkanlıklarınız hep hisseler 3'e 5'e katlayacak şeklinde olmasın. Devletin işine geliyor. Ben kredi veriyorum, halka arz olsun diyor. Patronun zaten işine geliyor. Hadi patron o kadar iyi bir tüccarsa gitsin Araplara satsın şirketini bize sattığı fiyattan, halka arz ettiği fiyattan İngilizlere satsın. Kimse almaz. Ama halk öyle mi? Yani ülkemizdeki şu enflasyonda, şu yoklukta milyon dolarlık şirketleri finanse ediyoruz. Kim ediyoruz? Biz ediyoruz. Deprem oluyor, depremi finanse ediyoruz. Sel oluyor, seli finanse ediyoruz. Milyon dolarlık şirketler halka arz ediliyor, para ihtiyaçları var. Onların para ihtiyaçlarını biz gideriyoruz. Yani gerçekten bu milleti değil eli, <laughs> ayağı öpülse yeridir. Her işte bir hayır vardır. En azından şirketler yabancıya satılmıyor. Eskiden olsa bir İngiliz gelir, bir Amerikalı gelir, yurt dışı ciddi yatırımcılar gelir alırdı. Şimdi yurt dışı yatırımcıya satamaz bu şirketlerin bu fiyattan. Hiçbir patron satamaz. Onun yerine halka satıyorlar. Her işte bir hayır vardır diyorum. Tabii bu işinin trajikomik kısmı. Her şirketin izahnamesinde işte halka arzdan yani bizden topladığı paraları nereye yatıracaklar diye baktığımda izahnamelerine hep şunu görüyorum. GES yatırımı yapacağız. GES yatırım zaten biliyorsunuz güneş enerji sistemleri yatırımı. Yani diyor ki şirketimize GES yatırım yapacağız. Elektrik faturası ödemeyeceğiz. Halka arz daha furyası devam edecek. Ya bir de öyle bir furya ki yani devletin de işine gelse şuradaki bakkal manav bile halka arz edilmek isteyecek. Çünkü neden? Parasal sıkılaşma. Devlet kredi veremiyor. Bankalar kredi vermiyor. Bilerek verilmek istemiyor.
Çünkü politika bu, yeni politika. Kredi vermeyin politikası, enflasyonla mücadele. İnanın şuradaki bakkalı bile devletin işine gelse diyecek ki sen de halka arz ol. Çünkü niye? Vatandaş bir şekilde fonlasın. Yani dostlar biz herkesi fonluyoruz. Milyon dolarlık şirketleri fonluyoruz. Yani biz küçük yatırımcıyız ama büyük işler yapıyoruz. <laughs> Lütfen ama lütfen kendimizi küçümsemeyin. Lafa geldi mi küçük yatırımcıya öğüt veren patronlar şimdi küçük yatırımcı üzerinden ciddi fon, ciddi finans sağlıyorlar. Herkes GES yatırımı. Bütün şirketler, bütün halka arz şirketler GES yatırımı. GES yatırımı yapacağız, o yüzden halka açıldık. İşte gelirimizin %20'sini GES. Herhalde dostlar bu gidişle bu furya devam ederse 5 yıla bir elektrik faturası <laughs> ödeyen küçük yatırımcılar olarak biz kalacağız. Biz de herhalde halka arzlardan kazandığımız ufak paralarla gider o elektrik faturamızı öderiz. Yani burada kesinlikle ve kesinlikle dostlarım küçümseme falan yok. Halkımızın, vatandaşımızın 10 lira bile kazanmasından ben mutlu olurum. Lütfen yanlış anlamayın ama burada bir de eleştiri yapıyorum büyük şirketlere. Gerçekten şirketler GES yatırımı yapa yapa herhalde elektrik faturasını bir biz ödeyeceğiz. Küçük yatırımcılar olarak büyük şirketlere GES yatırımı yaptırıyoruz, fonluyoruz. Sonra tıpış tıpış elektrik faturamızı ödeyeceğiz. Yani dostlar ben bu videoda ne anlatmak istiyorum? Lütfen ama lütfen borsada halka arzları görüp de para her zaman katlanıyor sanmayın. Yarın bir gün büyük paralar soktuğunuzda para kazanmak bu kadar kolay olmayacak. Ciddi analiz, ciddi düşünce, ciddi disiplin, teknik ya da temel analiz gerekli dostlar. Bu halka arzlara ben şu şekilde seviniyorum vatandaş para kazanıyor diye ama bir yandan da üzülüyorum. Çünkü herkes borsada bedava para dağıtılıyor zannediyor. Hayır dostlar. Şimdi 1000-2000 lirayı katlamak kolay. Yarın bir gün 300 bin, 400 bin ailenizin, eşinizin, çocuğunuzun dişinden tırnağından arttırdığı parayı eğer borsada bu şekilde her şekilde yükseliyor diye abuk subuk hisselere yatırım yaparsanız siz zarar edersiniz. Siz zarar ederseniz dostlar milyon dolarlık şirketleri fonlayan bizler, bizi kimse fonlamaz. Yani baş başa kalırız. O yüzden en azından milyon dolarlık şirketleri fonlayalım. Yine büyüklük bizde kalsın. Küçük yatırımcı diyorum. Lütfen ama lütfen basit kazançlar, kolay kazançlara alışmayın dostlarım. Kendinizi geliştirin. Tamam, halka arzlara katılın. Burada bir nevi hoşumuza gidiyor açıkçası. Vatandaş borsayla ilgileniyor. Tam halka arzı yap ama gerçek değer yatırımcılığı, uzun vadeli yatırımcılık, teknik analizle yatırım yapmak. Bunları da lütfen ama lütfen araştırın. Çünkü dostlar siz para kaybederseniz sadece siz üzülürsünüz. O yüzden sizler üzülmeyin, sizler zarar etmeyin diye bu videoyu çekme gereği duyduk. Yani dostlar ufak paralar kazanıyoruz ama büyük büyük zararlar görebiliriz. Lütfen halka arzlardan paranızı kazanın ama gerçek borsa yatırımcılığını, gerçek analizi, gerçek değerlemeyi lütfen ama lütfen öğrenin. Bu çok zor değil dostlarım. Kanalımızı açın, yüzlerce videomuz var. Bu videoları sizler için çektik. Biz beraber burada tartışarak bu videoları çektik.
Lütfen ama lütfen o videoları izleyin. İnternetten ya da sosyal medyadan düzgün insanları takip edip öğrenin bu işleri. Şimdilik herkes kazanırken, herkes mutluyken bu uyarıyı yapmak istedim. Burada vurgulamak istediğim alışkanlık. Kendinize iyi bakın. Umarım yatırımlarınız size her zaman kazandırır. Sevgilerle.